Bütün hayvanlar eşit doğarlar ve yaşama hakkına sahiptirler.
Hayvanları hasta, gebelik süresinin üçte ikisini tamamlamış gebe ve yeni anayken çalıştırmak ve uygun olmayan koşullarda barındırmak yasaktır.
Bir hayvanı sahiplenen veya ona bakan kişi hayvanı barındırmak, etolojik ihtiyaçlarını temin etmek, sağlığına dikkat etmek, insan, hayvan veya çevre sağlığı açısından gerekli olan tüm önlemleri almakla yükümlüdür.
Ev ve süs hayvanlarının dış görünüşünü değiştirmeye yönelik kuyruk ve kulak kesilmesi, ses tellerinin alınması, diş ve tırnakların sökülmesine yönelik müdahalelerin yapılması yasaktır.
Ev ve süs hayvanlarının on altı yaşından küçüklere satılması yasaktır.
Güçten düşmüş hayvanlar ticari ve gösteri amaçlı veya herhangi bir şekilde binicilik ve taşımacılık amacıyla çalıştırılamaz.
Bir hayvana çarpan ve ona zarar veren bir sürücü, onu en yakın veteriner hekime ya da tedavi merkezine götürmesi veya götürmesini sağlamak zorundadır.
Hayvanlara kasıtlı olarak kötü davranmak, acımasız ve zalimce işlem yapmak, dövmek, aç ve susuz bırakmak, aşırı sıcağa ve soğuğa maruz bırakmak, bakımlarını ihmal etmek, fiziksel ve psikolojik acı çektirmek yasaktır.
Hayvanlar bilimsel olmayan teşhis, tedavi ve deneylerde kullanılamaz.
Zoofili ve işkence yapmak yasaktır.
Ev ve süs hayvanlarından doğal yaşama uyum sağlayamayacak olanlar terk edilemez, ancak yeniden sahiplendirilebilir ya da hayvan bakım evlerine teslim edilebilir.
Sahipsiz veya güçten düşmüş hayvanların en hızlı şekilde yerel yönetimlerce kurulan veya izin verilen hayvan bakım evlerine götürülmesi zorunludur.
Hayvan sahipleri hayvanlarından kaynaklanan çevre kirliliğini ve insanlara verebilecek zarar ve rahatsızlığı önleyebilecek tedbirler almakla yükümlüdür.
Ticari amaç güdülmeden bakılan ev ve süs hayvanları sahiplerinin borçlarından dolayı haczedilemezler.
Bir hayvan acı, ızdırap ya da zarar görecek şekilde film çekimi, gösteri, reklam ve benzeri işler için kullanılamaz.
Kanuni istisnalar dışında gebelik ve süt anneliği döneminde hayvanlar öldürülemezler.
Hayvanların başka bir canlı hayvanla dövüştürülmesi yasaktır.
Hayvan bakımı eğitimi almamış kişilerce ev ve süs hayvanı satmak yasaktır.
Hayvanları gücünü aştığı açıkça görülen fiillere zorlamak yasaktır.
Belediyeler tarafından kısırlaştırılan, aşılanan ve rehabilite edilen hayvanların kaydedildikten sonra öncelikle sahiplendirilmeleri veya alındıkları ortama bırakılmaları gereklidir.
Pitbull Terrier, Japonesa Tosa gibi tehlike arz eden hayvanları üretmek, sahiplendirilmesi, ülkemize girişi, satışını ve reklamını yapmak, takas etmek, sergilemek ve hediye etmek yasaktır.
Bir hayvana tıbbi amaçlar dışında hormon ve doping yapmak yasaktır.
Sağlık nedenleri ile gerekli olmadıkça bir hayvana zor kullanarak yem yedirmek, acı, ızdırap ya da zarar veren yiyecekler ile içki, sigara, uyuşturucu ve bağımlılık yapan yiyecek veya içecekler vermek yasaktır.